Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün ekonomi kurmaylarından açıklamalar geldi. Önce Cevdet Yılmaz'dan, arkasından da Mehmet Şimşek'ten açıklamalar var. Bu açıklamalar ne anlama geliyor, onlara bakacağız. Diğer taraftan küresele bakacak olursak da Amerika'nın 10 yıllık tahvil faizleri 16 yılın zirvesinde en yüksek faizini veriyorlar. Peki bunun etkileri ne olur? BlackRock'ın bir açıklaması var. Amerika faizleri arttırmak zorunda şeklinde bir açıklaması var. Hepsini değerlendireceğiz. Bayram Bey de karşımızda. Merhaba Bayram Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ebru Hanım, merhaba.
Evet, içeriden başlayalım dilerseniz. Sonra küresele döneriz. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın hem kur korumalı ile ilgili bir açıklaması var, hem de kur hedefi ve tahminlerine ilişkin olarak bir açıklaması var. Kur korumalı için finansal piyasalarda istikrarsızlığa yol açmadan çıkış süreci devam ediyor. Bankacılık sistemi kur korumalıdan çözülen kaynağı TL cinsi mevduata yönlendiriyor ve bu da devam edecek diyor. Hatta şöyle de diyor, Çin hariç gelişmekte olan ülkelerin gelişme hızı Türkiye'nin gerisinde kaldı diyor. Yani Çin'den sonra en iyi biziz diyor. Kur hedefi içinde serbest kur rejimi var diyor. Bir gülümsetti. Son dönemlerde önemli hareketlilikler oldu. Önümüzdeki dönemde böyle hareketlilik beklemiyoruz diyor. Teknik ve siyasi olarak beklemiyoruz diyor. Yani kuru baskılayacağız anlamına mı geliyor bu cümle? Ne dersiniz? Öncelikle bununla başlayalım.
İyi de başlayalım. Kur korumalarda gerçekten bir çözülme var. Bir yanlış, büyük bir yanlış düzeltiliyor. Tabii bunun bir bedeli olmak zorunda. Bunun bedelini ilerleyen dakikalarda anlatırız. Kura geldiğimiz zaman Türkiye'de serbest kur rejimi yok. Serbest kur rejiminde bir şey yok. Neden yok? Sürekli sen piyasaları baskılarsan serbest kur rejiminden bahsetmek mümkün değil. Yani kuruşu yapacaksınız bankalar arası piyasada döviz büfeleri şundan alacak, şundan satacak derseniz bu mümkün değil. Şu an döviz büfelerinde 600 ile 650 civarında bir fark var şu an oluşmuş durumda. Yani şu anda kaç tane var? 27 600'den alıyorlar. 28 200, 28 250'den satıyor. Daha doğrusu satmak istemiyor döviz büfeleri. Oradaki muhtemelen dövizde Merkez Bankası satın alıyor. Kapalı çarşıda ise rakamlar çok daha yukarıda ve aralarındaki marj çok daha düşük. Yani 0,2 kuruş seviyelerinde, burada da 0,60 kuruş seviyelerinde. Bu çok ciddi rakamlar var aslında. Çok ciddi farklar var. Gerçek piyasa mı dersiniz? Gerçek piyasa serbest piyasada oluşuyor. Kapalı çarşı piyasasında oluşuyor. Buralara Merkez Bankası da arka kapı satışlarıyla da olsa müdahale etse de çok tutmuyor. Oraya müdahale biraz azaltılmış durumda ama yine devam ediyor. Yoğun şekilde müdahaleler sürüyor. Bir kere serbest kur rejimi yok. Yani rahatlıkla söyleyelim. Kurda zıplamalara daha fazla olmaz Serbest kur rejimi var, kurda daha fazla zıplamalar olmaz derken ben çok o kanıda değilim. Muhtemelen onu Amerikan dolarının dünya piyasalarında yavaş yavaş değer kaybetmesine bağlıyor. Ama bizim dolar ihtiyacımız bitmiyor. Sıkıntımız orada. Borçlanmamızın büyük kısmı dolar. İthalatımızın büyük kısmını dolarla yapıyoruz. Eğer başka para cinslerine kaydırsak, mesela yuan'a kaydırsak, ki Çin'den ithalatımız çok yüksek. En çok ithalat yaptığımız ülke bir numaralı ülke. Yuan'a kaydırabilirsek o zaman biraz daha dolara ihtiyacımız azalmış olabilir ama çok buraya doğru iş gitmiyor gibi görünüyor. Dolayısıyla Türkiye'nin dövize ihtiyacı bitmiyor maalesef. Bitmeyecek de. Çünkü halen ithal ikameci politikalar uygulanmıyor Türkiye'de. Bunun uygulanması lazım. Önce buna dönülmesi lazım ama buna yönelik şu an dönüleceğine ilişkin bir ibare yok.
Evet.
Diğer taraftan kamu finansman açığında büyüyor. Orada da sıkıntı var. Dolayısıyla kur dünyada Amerikan doları değer kaybetse ki dünden bu yana bayağı bir değer kaybetti. Dün 0.560 seviyelerindeydi. Yani 1.065 seviyelerindeydi. Şu an 1.0690 95 seviyelere kadar çıktı Euro. Euro değer kazandı dolar karşısında. Ama buna rağmen Amerikan tahvil faizleri sürekli artıyor. 5. yılına çıktı. 6 yılın yüksek seviyesine çıktı. Biraz hafif gerilese de burayı zorluyor. Burada ilginç olan şey Amerika tarafının fonlarda ilk defa kripto para Bitcoin'in de kullanılmasına izin verecek olması. Bu Bitcoin fiyatlarını patlattı. Bugünkü değer artışı sabah saatlerinde %7,5 geçti. Ethereum'un değer artışı %5,79'a çıktı. Devam edebilir mi? Psikolojik olarak devam edebilir. Ama altın ve gümüş çok çıkmaya başladı. Gerçek yatırımcılar, kendini garantide sağlamda görmek isteyen herkes altınla gümüşe yönelmeye başladı. Gümüş işte 20, 10, 19, 20 seviyelerindeydi dolar olarak bir onsu. Şimdi 23 dolara çıkmış durumda. Çok ciddi bir artış. %10 üzerinde artış var. Altın 1977 dolarda şu an ortalama fiyatı. Çarşıda 2060 dolara kadar çıktı ons. Daha da çıkacak gibi görünüyor. Çünkü altına talep çok arttı. Neden arttı? Dünyada büyük bir karmaşa var. Birleşmiş Milletler'in Güvenlik Konseyi'nin 5 daimi üyesi de Akdeniz'e yöneldi. Çin, Rusya, herkes orada ateşin düşmeyeceği görülüyor. Orada tansiyonun düşmemesi dünyada karışıklığın daha da artacağını gösteriyor. İşte bu altına olan talebi, gümüş olan talebi arttırmaya başladı. Türkiye'de de baktığımız zaman Merkez Bankası'nın döviz rezervinde içinde altının payının giderek arttığını görüyoruz. Bizim Merkez Bankası da altına doğru bir yönelme söz konusu. Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz ama Türkiye'de dövizin ateşi düşmeyecek maalesef. Altın Daha da artacak gibi görünüyor. Çünkü bir de altın ithalatının Türkiye'de durdurulduğuna, özel izinlerle altın ithalatı yapıldığına dikkat çekersek bu başka bir yere gidiyor. BlackRock'ın açıklaması çok önemli. BlackRock dünyadaki finans sisteminin en önemli oyuncusu. Yani hem altın, maden hem de para piyasalarının, tahvil piyasalarının en önemli oyuncusu. Yani birçok ismini saydığımız dünya çapındaki bankanın da sahibi, maden şirketlerine sahibi. Onun faiz, Amerikan Merkez Bankası'nın faizlerini daha da arttırmak zorunda kalacak şeklinde açıklaması son derece ilginç. Bununla ilgili bugün tweet attılar. Ben de baktım sabah saatlerinde. Bu çok ilginç bir şey. Birileri Amerika'ya faiz arttırmak konusunda baskı yapıyor. Buna karşılık Amerika'nın bütçe açığı büyüyor. Ödeyeceği faiz büyüyor. Bütün bunlara baktığın zaman doların değeri düşmesi gerekirken kullanımının artmasından dolayı dünyada dövize olan ihtiyacın, yani ticarette kullanılan dövize olan ihtiyacın halen Amerikan doları üzerinden yapılıyor olmasından dolayı, gelişmekte olan ülkelerin borçlanmasını dolar üzerinden yapıyor olmasından dolayı doların fazla değer kaybını engelliyor. Bir taraftan dolar endeksi yükseldi euro dışındaki paralar karşısında. Diğer taraftan faizlerin artacak olması, ki faiz bir yandan da paranın fiyatıdır, artacak olması doların yine de önümüzdeki dönemde güçlü kalacağını gösteriyor. Ama Amerika için bu çok ciddi zarar. Niye? Çünkü Amerika çok büyük bütçe açıkları ve bunu da borçlarla kapatıyor. Dolayısıyla dolar, Amerikan ekonomisi zayıflamaya devam ederken dolar güçlü kalacak gibi görünüyor. Bunların ötesinde de altın da güçlü kalacak. Türkiye'de de mutlaka mutlaka çok ciddi bir değişim gerekiyor. Çok ciddi bir değişim gerekiyor. Ekonomi politikalarından çok ciddi bir değişim gerekiyor. Halen bunlar yapılmış değil maalesef.
Evet. Peki Bayram Bey, seçime de az bir zaman kaldı. Biz her seçim döneminde mutlaka bir yerlerimizden petroller fışkırır. Hep o haberleri görürüz. Dün Mehmet Şimşek de bir açıklama yaptı. Diyor ki Gabar'daki petrol üretimi 2024'te ülkemiz ihtiyacının %10'unu karşılayacak. Böylece cari açık kalıcı olarak azalacak ve rezerv birikimimiz azalacak diyor. Yani 2024'te petrole umudumuzu bağlayıp cari açığı bu gelecek Gabar'dan gelecek petrolle karşılayabilir miyiz, ne dersiniz?
Hayır, karşılayamayız. Bundan Nasrettin Hoca'nın meşhur bir lafı vardır. Ölme eşeğim ölme, yoncalar bitsin, sen de ben deyim diye bir şeyi vardır, benzetmesi vardır.
Evet.
Bu da onun gibi. Yani şimdi bakın, petrol, doğalgaz seçimlerden önce ne oldu? Karadeniz'de çok büyük doğalgaz bulduk, satıldı, şu oldu, bu oldu falan. Ne oldu? Doğalgaz patladı, fiyatları gitti. Kimse şimdi ne geldi var, ne gitti var. Yani petrolde bulmuş, şu kadar petrol, bu kadar petrol bulduk değil. Sen eğer ihtiyacının %50'sini, %60'ını karşılayabiliyor musun? Yeraltı stokların var mı bu kadar? Yok. Stratejik rezerv diye bir kavram vardır dünyada. Amerika'da da, Avrupa'da da, Çin'de de. Bizde var mı stratejik rezerv? Yok. Yani olağanüstü durumlarda piyasaya süreceğim, ekonomistler bulacağım, petrol fiyatlarının artışını engelleyeceğim bir rezervim var mı? Yok. Ben diyorsun petrol buldum. Ne zaman buldun? Ne zaman çıkacak? Hiçbir şey yok. Hepsi açık. Şimdi böyle bir şey olmaz yani. Şimdi onlara bel bağlayarak ekonomi yönetilemez. Ekonomi rakam işi.
Reel bir iş. Yani hayal olacak, cekte cakta yönetilmez. Şimdi kimse kusura bakmasın.
Evet.
Bazı şeyler Mehmet Bey'in yaptığı şeyler, bazı şeyler doğru mu? Evet doğru. Ama daha yapılması gereken %5'i yapıldı. Asıl sorunun temeline hala inilmiyor. İnilmek de istenmiyor. O nedenle maalesef ekonomimizdeki kargaşa devam edecek. Dünyadaki gelişmelerde baktığımız zaman Türk lirası hızla değer kaybetmeye devam edecek. Yapacak bir şey yok. Yani şu an durum bu. Çünkü sen önlem almazsan sen gelir yıkar gidersin. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde maalesef Türk lirası değer kaybetmeye devam edecek. Kaçarı yok. Altın çok ön plana çıkacak. Hem dünyada ön plana çıkacak hem Türkiye'de ön plana çıkacak. Altın, gümüş gibi madenler. Ben yine de biz dinleyenlere şunu söyleyeyim. Tabii ki çok çıkabilir. Çıkmaz demiyorum ama kripto paralar konusunda ben son derece dikkatli olunması gerektiği kanısındayım. Çünkü neye göre çıktı, neye göre düştüğü belli değil. İşte para birimleri, altının vesairenin var.
Evet.
Onların yok. Onun için orada risk çok büyük. Yani 70 dolar, 69 dolara gördü Bitcoin. Bir anda 12-13 bin dolarlara indi. Şimdi tekrar neye göre 33 bin dolara çıktı? Bir tek Amerika Securities Exchange Commission'ın fonlar içerisine Bitcoin'de kripto paraları alacaklarını açıklaması.
Bir tek açıklamayla.
Yani bununla ilgili. Peki kripto paranın değeri neye göre belirleniyor? Değeri yok. Neye göre belirleniyor? <laughs> Dolayısıyla o cephe oldukça sıkıntılı.
Evet. Peki uyarımızı da yapmış olalım o zaman. Çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.